Merhaba arkadaşlar. Rigging serisiyle bir aradayız. E, modelleme konusu e, devam edecek miyim diye düşünen olursa e, her bölümde ufak trikler vererek geçmeyi düşünüyorum. Çünkü modelleme bundan sonra artık sizin yapıp yapmamanıza, uygulayıp uygulamamanıza bağlı. E, tabii ki daha bir sürü küçük küçük şeyler var ama e, bunları her bölümde bir iki dakikalık bir şeyle e, verirsem daha iyi olacağını düşünüyorum ve e, çabucak herkesin bilmediği, Türkçe anlatımın çok olmadığı şeylere geçmek istiyorum. E, bu konuda e, modelleme konusunda daha çok şey öğrenmek isteyen olursa zaten YouTube'da çok çok fazla şey var. Dolayısıyla e, o kadar takılmak istemiyorum. E, zaten temel şeyleri verdim. E, bugün birinci trikle başlayalım. Mesela ne yapıyorduk? Böyle bir tane küre alıyorduk. Yaklaşabiliriz ya da biz bunu böyle büyütebiliriz. Arkadaşlar bu bir vereceğim trik şu. E, hiçbir zaman aynı işi iki defa yapmamak gerekir. Özellikle bilgisayarda bir işi iki defa yapıyorsak e, yanlışlık yapıyoruzdur. Mesela diyelim ki işte bu bir kafa olsun. Bunun bir tarafında işte göz olsun. Öbür tarafında da göz olacak değil mi? E, eğer bu şeyi iki tarafta tekrar tekrar yapıyorsak muhtemelen çok etkin çalışmıyoruz, doğru çalışmıyoruz demektir. Peki ne yapacağız? Yani bir şeyi yalnızca bir kere yapacağız. Sonra diğer tarafa her zaman için kopyalayacağız. Bu konuda çok örnek var ama birinci örneğimizi şimdi şöyle verelim. Sağ tıklayıp aşağı geliyorum. Face moddayım mesela örnek. Front view'den yanaştım. Orada face seçili olduğu için face'e yanaştı. F'e bastığım zaman. Face seçili olmasaydı böyle herkese yanaşırdı. Şimdi şöyle sıfır noktasından sağ tarafa alıyorum. Siliyorum. Tekrar space'e basıyorum. Sağ tıklıyorum. Perspective view'e geldim. Evet. Gördüğünüz gibi yarısı seçildi. Diğer yarısına ihtiyacım yok. Neden? Çünkü bir simetrik cisimlerde mesela diyelim ki bir yüz, bir top diyelim, ne bileyim, e, simetrik bir sürü cisim olabilir. Simetrik cisimlerde bir şeyi yalnızca bir tarafta yapmalıyız. Hatta yarı simetrik, yani biraz simetrik biraz daha farklılık olacaksa bile yine bir tarafta yapmalıyız. Sonra diğer tarafı vereceğimiz ufak ayrıntıları sonradan verebiliriz. Mesela şimdi bunu nasıl yaparız? Object moda geçiyorum. Diyorum ki şurada arkadaşlar Duplicate Special var. Duplicate Special'ın menüye geliyorum. Bir daha göstereyim, belki kaçıran olur. Duplicate Special, biliyorsunuz şu kareler e, settings'leri yani ayarları gösteriyor. Yani buna direkt tıklamayalım da ayarlara bakalım diye buraya geliyoruz. Evet, ayarlarda normalde bu Edit Reset Settings bu halde kalır. Yani bu halde, bu halde kalır derken bu halde gelir ilk açtığınızda.
Reset settings. Siz de ilk açılan haline getirmek isterseniz buradan reset settings yaparsınız. Ben bunu instance'a getiriyorum. Sonra diyorum ki X'te scale'i eksi olsun. Yani ben bunu kopyalayacağım. Duplicate kopyalamak demek. Kopyalayacağım ama bunu instance'la kopyalamak istiyorum. Ve X ekseninde eksi bir ile çarpmak istiyorum. Yani bütün bu vertexler, noktalar eksi bir ile çarpıldığı için X ekseninde, bakın X ekseni burada gözüküyor. Ee, öbür tarafa geçmiş olacak. Bakalım, uygulayalım. Apply diyorum. Close diyebilirim artık. Gördüğünüz gibi burada yeni bir cisim oluştu. Bakın bu önceki cisimde yarısını kesmiştik. Burada yeni bir cisim oluştu. Ama bu cisim bir instance. Instance demek diğerinin tam tamına kopyası ve her şeyini e, ayna gibi kopyalayacak bir şey demek. Evet. O zaman ben burada çalışıp burada sonucu görebilirim. Burada yaptığım her şey burada da geçerli olacaktır. Yani solda yaptığım her şey sağda da geçerli olacaktır. Bakalım. Teoride doğru. Ee, sağ tıklayıp aşağı geldim, face. Bir tane face seçtim. Sonra ne yapabilirim? Shift'e basıp sağ tıklayıp Extrude Face diyorum. Bakın Manipulator çıktı. Çekiyorum. Gördüğünüz gibi ne oldu? Bu tarafta yaptığım şey öbür tarafta da ortaya çıktı. Q'ya basıp seçme şeyine gelebilirim. Mesela böyle yapalım. Sonra Shift daha bir tanesine tıklarsam bu scale olur. Böyle yaptım. Sonra aşağıya çekebilirim. Tekrar Extrude Face yapıyorum. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum ama sonuçta maksat bir şeyi yalnızca bir tarafta yapmak. Evet, sol sağ tarafta sol, sağ tarafında çalışıyorum yüzün. Sol tarafında ortaya çıkıyor. İşte bakın. Yapacağınız şey her neyse. Peki ben bunu normal poligona nasıl çevireceğim? Belli bir süre sonra bunu normal poligona çevirmeniz lazım. Bunu object moda nasıl aldım? Sağ tıkladım. Ee, bu köşeye doğru ilerledim. Evet, bu şekilde. Bunu nasıl şey alacağız? Bu arada hatırlarsanız buradaki history'yi her zaman silmek gerekir. Bakın ikisinde de history var. Nasıl siliyorduk? Alt Shift D. Alt Shift D diyelim. Ya da buradan delete, delete all by type history şeklinde e, silebilirdik. Ya da bakın burada delete by type history var. Buradan silebiliyorduk. Neyse. Bu model, bu instance. Bu model, bu kopya. Bu kopyayı nasıl bağımsız hale getireceğiz? Çok kolay. Modify, convert, instance to object. Artık bu da normal, bağımsız bir şey haline geldi. Bakın artık yan taraf oynamıyor. Peki. O zaman bir sorun var. Bu ayrı, bu ayrı. Ben bunu nasıl birleştireceğim?
Kolay. Burada bakın Combine var. Bu aynı şey, hatırlarsanız burada Toolbox'a geliyorduk. Burada da Combine var. Aynı şeyler. Fark etmez. Nereden yaptığınız hiç fark etmez. Hatta Shift'e bassak burada da vardır muhtemelen. Evet var. Combine. Yani menüleri açmak zorunda değilsiniz. Shift'e bas, sağ tıkla aşağı in. Combine. Ne oldu? O iki tane şeyi sildi. Silmedi. Burada çöplükleri kaldı. Ama burada yeni bir şey oluşturdu. Ve bu artık tek bir cisim. Bu yeni oluşturduğu şey. Ne yapacağız ama? Yine her zamanki gibi burada history işte. Alt Shift D yapacağız. Ya da buradan basabiliriz. Bakın çöplükler gitti oradan. Evet. Birinci anlatacağım ee, şey buydu. Ee, trick buydu. Şimdi yavaş yavaş rigging'e gelelim. Rigging'e gelelim. Tamam, bu cisim burada kalsın. Buna hadi face diyelim. Yüz manasında. Şimdi buraya bir cisim daha ekleyelim. Mesela bu şey olsun. Bir silindir olsun. Biraz da büyütelim. Arkadaşlar rigging'in ne olduğu konusuna girmiyorum. Maya rigging diye aratın. Mutlaka ki bulacaksınızdır. Bilen bilir zaten. Evet. Şimdi öncelikle şunu anlatmak lazım. Ee, hadi kısaca bir tanım vereyim. Rigging bir modeli animasyon için her türlü kurma işlemine verilen ad. Yani bizim bir modelimiz var. Bu modeli animatöre verip animasyon yapmasını istiyoruz ya da kendimiz anime edeceğiz. Direkt yapamıyoruz. Önce e, sanki bir kuklaymış gibi onu bir kurmamız gerekiyor. Kurunca o animasyon hazır hale geliyor ve animatör ya da siz artık onu anime edebilir hale geliyorsunuz. Evet. Şimdi temel şeylerden başlayalım. Bu bir mesela pencil diyelim buna. Örneğin. Şimdi bunu buna parent etme diye bir şey var arkadaşlar. Burada burada normal sol kliklerseniz normal seçim işlemi yaparsınız. Norm, seçim işlemi haricindeki diğer işlemler için mouse'un scroll tuşuna basarak, yani orta tuşa basarak işlem yapıyorsunuz. Orta tuşa bastım. Mouse'un orta tuşuna scroll'a basarak bir butonmuş gibi. Pencil'ı aldım. Face'in altına koydum. Ne oldu? Bakın pencil face'in altına girdi. Bu parent oldu. Bu child oldu. Bu parent, bu child. Bu parent, bu child. Dikkat ederseniz parent'i tuttuğum zaman child da aynı şekilde yanmaya devam ediyor. Çünkü onun bir child'ı, yani parent alırsanız, parent ne demek bu arada? Anne baba demek. Yani e, anne babayı tuttuğumuz zaman çocuk da her zaman tutmuş oluyor. Bakın burada parent, bu da child. Neden İngilizcesini söylüyorum? Çünkü göreceğiniz yüzde doksan yerde mesela bir yardım almak istediğinizde, bir şey sormak istediğinizde ya da bir help'e, bir videoya bakmak istediğinizde size Türkçe tabirler yüzde doksan ihtimalle kullanmayacaklar. İngilizce tabirleri kullanacaklar. Çok zor şeyler değil zaten. Evet. Şimdi mesela bu ne işe yarar peki? Şimdi burada mesela bunu W ile şey alalım.
Move tool alalım. Bakın birisi diğerini ne yapıyor? Takip ediyor. E ile şey alalım. Bakın. Bu parent olduğu için diğerini ne yaparsa yanında götürüyor. Her ne yaparsa yanında götürüyor. Bakın. Mesela şuradan şuraya gidecek. Child da, yani çocuk da yanında geliyor. Ama child için aynı şey söz konusu değil. O kendi başına hareket edebilir, uzaklaşabilir ama her zaman buna bağlıdır. Mesela şu an child yeni bir yere gitti ama hala ona bağlı. Bu ne demek? Yani ona göreli olarak hareket ediyor. Onu merkez kabul ediyor. Dünyanın merkezini o kabul ediyor. Yani bu silindir, bu küreyi dünyanın merkezi kabul ediyor. Kendi dünyasının. Peki bu küre nereyi merkez kabul ediyor? Bu küre dünyanın merkezini, yani şu noktayı, bakın şu çizgiler kalın. Burası sıfır sıfır noktası Kartezyen koordinat sisteminde. sıfır sıfır noktasını baz alıyor her türlü hareketinde. Ama bu sıfır sıfır artık baz almıyor. Bunu baz alıyor. Bu onun için merkez konumunda. O yüzden bakın mesela bu dönecekken onun etrafında dönüyor. Ama o gene bireysel hareket edebilir. Mesela F ile yanaştım hatırlarsanız. Mesela bireysel olarak dönebilir. Ama parenti döndüğünde ona göre dönecek. Dikkat edin, kendi eski haline dönmüyor. Bu kendi lokal, lokal diyoruz. Lokal koordinat sisteminde yaptığı hareket. Ama bu da parentine göre yaptığı hareket. Bunu anlamamız lazım önce. Mesela bu şu an bakın translate olarak X, Y, Z'de işte X'de on birde, Y'de eksi sekizde falan, Z'de düzeltiyorum. Sıfırladım. Bakın sıfıra geldi. Peki bu nerede? Bunu mesela sıfırlarsam, bir dakika sıfırlamayalım. Şöyle yapalım. Bunu böyle çektim. Bakın Z'de hareket ettiriyorum. Bakın. Ben bunu Z'de hareket ettirdiğim zaman mesela bunu sıfırlayalım. Bu buraya gelmedi. Bunu sıfırladığımız zaman buraya geldi. Neden? Bunun sıfırı burası. Ama child'ı sıfırladığımız zaman ne yaptı? Aynı noktaya geldi. Peki bunu nasıl görebiliyorduk? Hatırlayalım hemen tuşlarımızı. dört, beş, altı vardı hatırlarsanız. dört wireframe, beş normal shaded ve texture map'li ise altı. Işıkları da kullanmak istiyorsak yedi. Işığımız yok şu an sahnede. dört, beş, altı, yedi. Bakın burada yazıyor zaten ne oldu. dört. dörde bakalım. Bakın içinde gördüğünüz gibi. Ee, bunu ne diyoruz biz? Parent-child relationship.
Baba çocuk ilişkisi diyelim hadi. Bu arada tekrar hatırlatayım. Şunun sarı olması demek bunun bu eksende kilitli olması manasına gelir. Bakın mouse'un orta tuşuna klikleyerek şey yaptığım zaman o eksen haricinde hiçbir yer hareket etmiyor. Neden? Çünkü bu sarı. Burası kilitlendi artık. Bu kilidi kaldırmak için ortaya bir kere tıklarsanız bakın kilit kalktı. Her şeyin rengi yerine geldi. Yeşil, kırmızı, mavi. Mesela burayı kilitleyelim. Mouse'un orta tuşuna bastığımız zaman orası kilitlendi. Bu faydalı. Bazen faydalı, bazen kıllandırabilir. Yapacak bir şey yok. Evet. Kontrol Z. Ne yaptık? Peki buraya başka bir cisim olabilir mi? Olabilir. Mesela bir tane daha şey koyduk. Dünyanın merkezi ne geldi hemen? Dünyanın merkezine geldi ama şimdi face'i ne yapalım? Buna parent yapalım. Mouse'un orta tuşuyla geldim. Bunun altına koydum. Bakın. Böyle bir hiyerarşi oluştu. Şimdi burada bir tane şey var. Bu arada bu grid'i buradan size istemiyorsanız böyle kaldırabilirsiniz. Bakın. Alttaki her şey ona bağlı. Ama silindir buna bağlı. Ama küre ve silindir plane'e, yüzeye bağlı. Aynı şey altlar için de geçerli. Mesela şöyle bir şey ekleyelim. Biraz büyütelim gözüksün. Mesela bunu buna, bunu buna parent yapacağım. Şimdi bunu değişik bir şekilde yapacağım. Bunu ben şöyle yapabilirim. Face'e parent yaptım. Bakın face var. Altında iki tane çocuğu var bunun. Yani bunu mesela götürdüğümde hepsi gider. Bunu götürdüğümde bu ikisi gider. Ama bu kendi başına hareket edebilir. Peki o zaman başka bir yöntemle de yapalım demiştik. Geri alıyorum. Bakın bu alttan çıksın diye bekliyorum. Evet. Pcon. Buna isim de verebiliriz. Huni diyelim. Hadi Türkçe olsun. Evet. Ee, seçili bu. Shift ile ikinciyi seçiyorum. İkinciyi seçebilmek için zaten Shift'e basmam lazım. Tek bassam zaten seçim kalkar ortadan. Maksadım seçimi kaldırmak değil. O yüzden Shift'e basıyoruz. Shift'e bastım. İkinciyi seçtim. Ve dikkat edin ne oluyor? P'ye basıyorum. P'ye bastım. Artık ne oldu? Şey, e, parent-child relationship yani ilişkisi ortaya çıktı. Yani baba çocuk ilişkisi ortaya çıktı. Face burada bakın. Huni burada. Bunun çocuğu oldu artık. Bakın artık bağlantı gerçekleşti. Yani buradan yapmaktansa malum ilk derste anlatmıştım. üç D'de birinci kural hiçbir zaman mouse'u mümkün olduğunca diyelim daha doğrusu şu alandan uzaklaştırmak istemiyoruz. Şuralara gitmek istemiyoruz. Ben demin göstermek için yaptım ama normalde hiç kullanmıyorum. Mesela ben bunu direkt şuna parentlemek istiyorum. Şunu Shift'e basıyorum. Buna basıyorum. P diyorum. Artık pencil face'in değil. Artık plane'in bir çocuğu. Yani plane hareket ederse eder. Herkes hareket ediyor. Ama buradaki şeye face'e bağlı değil. Niye? Onu ayırdık.
Mesela bunu, peki ben bunu parent'ten çıkartmak istiyorum. Ne yapacağım? Yani ben bunu özgür yapmak istiyorum tamamen. Shift P. Shift P yaptım. Bakın burada da gerçekleşti. Artık burada iki tane parent var. Birisi face, birisi P plane. P plane'e pencil bağlı. Bakalım. Gördüğünüz gibi. Face'e de huni bağlı. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu anlamak önemli. Ee, dünyanın uzayın neresini baz alıyor hareketlerinde. Mesela ben bunu şuna göre sıfırlamak istiyorum. Yani uzayda aynı noktaya gelsinler istiyorum. Bunun pivot noktası var arkadaşlar. Şu, şu şeyin karenin içinde bir tane sarı nokta göreceksiniz. O sarı nokta pivot noktası. Bütün hareketler o alandan oluyor. Mesela dönüyor, onun etrafında dönüyor. Mesela şöyle yanaşalım. Bakın şuradaki noktanın etrafında dönüyor. Ona göre dönüyor bu iş. Buna pivot noktası deniyor arkadaşlar. Mesela şuna bakalım. Bunun pivot noktasını mesela W V'de Move Tool'dayken görebilirsiniz. Mesela pivot noktası normalde cismin ortasına sıfırlanarak geliyor. Yani tam ağırlık merkezinde sıfırlanarak oluyor ama siz sonradan bunu değiştirebilirsiniz. Mesela bu plane'di. Ağırlık merkezinde şu an gördüğünüz gibi tam ağırlık merkezinde bir şey var. Pivot noktası var. Yani bu dönerse oradan itibaren dönecek. Nereden döndüğü de önemli çünkü bazen. Mesela bunu biz şeyden döndürmek istiyoruz diyelim. Şu uçtan döndürmek istiyoruz. Böyle şu an pivot noktası tam uçta değil. Bakın şuradan. Uçtan döndürmek istiyoruz. Ne yapacağız? Bunu daha önce anlatmıştım büyük ihtimalle ama tekrar D'ye basıyoruz. D demek şu demek. E, pivotla uğraşacağım ben demek. Modelle uğraşmıyorum şu an. Pivotla uğraşıyorum. D'ye bastım. Basılı tutabilirim. V'ye basıyorum ki şu vertexlere yapışma olsun diye. Evet ve mouse'un orta tuşuna yani scroll tuşuna basarak işlemi gerçekleştiriyorum. Şu an nerede pivot? Tam uçta. Bakın artık oraya göre dönüyor. Bu önemli arkadaşlar. Bir kere daha gösterelim. Mesela bu plane biraz yukarı kaldıralım. Ucube bir yerde duruyor şu an ve şeyde tam merkezde. Evet. Ben şu vertex olsun istiyorum. Nasıl yaparım? D'ye basarım ki vertex e, pivot moda geçsin. V'ye basarım ki şu vertexlere yapışabilsin. Sonra mouse'un orta tuşuyla buraya getirdim. Direkt yapışır. Evet, artık pivot noktası orası bakın. Döndüğü yer değişti. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Object moda nasıl giriyorduk böyle. Evet, çok fazla uzun tutmak iste- istemiyorum. Lütfen yorumlarınız varsa yazın. Sorularınız varsa beklerim. Ee, anlatmam iste anlatmamı istediğiniz özel bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, rigging serisi bence heyecanlı olacak. Zaten modelleme serisini anlatmamın tek sebebi rigging serisine devam edebilmem de aslında.
E, ve daha sonra animasyona devam edebilmekte. E, çünkü bu konuda internette gerçekten çok az Türkçe kaynak olduğunu gördüğüm için özellikle onlara önem vereyim dedim. İyi günler arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.